Go up three one. Kanter pushed. Oh, he puts it in and a foul. What a finish!
Enes Kanter şov yaptı, seyirci ayağa kalktı. N B A Batı Konferansı Playoff serisi dördüncü maçında Oklahoma City Thunder deplasmanda Dallas Mavericks'le karşı karşıya geldi. Oklahoma yüz on dokuz yüz sekizlik skorla kritik maçı almayı bildi.
Go up three one. Kanter pushed. Oh, he puts it in and a foul. What a finish!
N B A'in yirmi milyon takipçisi olan resmi sosyal medya hesabı Enes'in bu müthiş sayısını basketbol severlerle paylaştı.
Go up three one. Kanter pushed. Oh, he puts it in and a foul. What a finish!
Oklahoma City, Enes Kanter'in olağanüstü oyunuyla seride üç bir öne geçmeyi başardı. Enes yirmi beş dakika sahada kaldığı oyunda yirmi sekiz sayı altı reboundluk bir performans sergiledi ve maçın en skorer ismi oldu.
Go up three one. Kanter pushed. Oh, he puts it in and a foul. What a finish!
Enes Kanter karşılaşma sonunda dünyanın en iyi taraftarları diyerek sosyal medya hesabından bu videoyu paylaştı.
Look at all these guys. Look at all these guys right here. Let's go, guys. Let's go, guys. That's what I'm talking about. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go.
Rövanş karşılaşması Oklahoma'nın sahasında yirmi altı Nisan'da oynanacak.